Merhaba değerli öğrenciler. Bu dersimizde edebi sanatlardan bahsedeceğiz. Diğer bir ismiyle söz sanatları, edebi metinlerin anlam zenginliğe bürünmesine, şairlere yeni imkanlar tanınmasına, anlatım ve üslupta zenginliğe kaynak oluşturan ifadelerdir. Ayrıntılı olarak edebi sanatları inceleyeceğiz şimdi sizlerle. İlk olarak teşbih yani benzetmeden bahsedeceğiz. Aralarında türlü yönden ilgi bulunan iki şeyden güçsüz olanın güçlü olan varlığa benzetilmesidir. Bir benzetmede teşbihte dört tane temel öğemiz bulunuyor. Birinci öğemiz benzeyen. Teşbihin asıl unsuru benzetmede nitelikçe zayıf olan benzeyendir. Benzetilen ise kendisine benzetilen şeklinde de adlandırılıyor. Birbirine benzetilen şeylerden nitelik bakımından daha üstün ve güçlü olandır. Benzetme yönü ise benzeyen ve kendisine benzetilen arasındaki ortak noktadır. Benzetme edatı ise sözler ve kavramlar arasında benzetme ilişkisi kuran edat ya da edat görevinde bulunan sözcükler ya da eklerdir. Şimdi teşbih çeşitlerini göreceğiz. Dört öğenin de bulunduğu benzetme türü tam teşbihtir. Diğer bir ismiyle ayrıntılı teşbihtir. Örneklerimize bakalım. Aslan gibi güçlü asker. Bakın burada asker kendisinden daha güçlü bir varlığa benzetilmiş aslana. Asker benzeyen olarak, aslan ise benzetilen ya da kendisine benzetilen olarak kullanılmış. Edat olarak gibiyi görüyoruz ve benzetme yönümüz ise güçlü. Tilki gibi kurnaz çocuk. Bakın burada çocuk güçsüz olan varlık tilkiye benzetilmiş. Çocuk benzeyenimiz, tilki ise kendisine benzetilenimiz. Edat olarak gibi kullanılmış. Benzetme yönümüz burada kurnaz kelimesi. Benzetme yönü söylenilmeden yapılan benzetmelere biz kısaltılmış teşbih adını veriyoruz. Örneklerimize bakalım. Babası aslan gibidir, dikkatli olmalısın. Bakın burada benzeyen ve kendisine benzetilen verilmiş, benzetme edatı verilmiş fakat yönüne yer verilmemiş. Yılan gibi adam. Bakın yılan kendisine benzetilen, adam ise benzeyen gibi edatımız fakat benzetme yönüne yer verilmemiş. Eğer burada sinsi, yılan gibi bir adam denilseydi o zaman benzetme yönü olarak sinsi kelimesini görürdük. Burada benzetme yönü olmadığı için kısaltılmış teşbih olarak adlandırıyoruz. Sadece temel unsurların yani benzeyen ve kendisine benzetilenin kullandığı teşbihlere biz teşbihi beliğ ya da güzel benzetme adını veriyoruz. Kömür gözlüm, bakın kömür kendisine benzetilen, göz ise benzeyen. Kalem kaşlım, kalem kendisine benzetilen, kaş ise benzeyen. Aslan askerde aslan kendisine benzetilen, asker ise benzeyen. Burada benzetme yönü ya da benzetme edatına yer verilmiyor. Sadece iki temel unsurumuz kullanılmış, benzeyen ve benzetilen olmak üzere.
Diğer bir başlığımız ise istiare, eğretileme. İstiarede benzeyen veya kendisine benzetilen unsurdan sadece bir tanesi kullanılıyor. İstiarede söz gerçek anlamıyla değil, mecaz anlamıyla kullanılıyor. İstiare kendi içerisinde açık ve kapalı olmak üzere ikiye ayrılıyor. Açık istiarede kendisine benzetilen kullanılıyor sadece. Benzeyene yer verilmiyor. Örneklerimize bakalım. Aslanlarımız düşmana karşı hazır bekliyorlar. Bakın burada kendisine benzetilen aslanlarımız. Kim benziyor? Burada benzeyene yer verilmemiş. Ordularımız, askerlerimiz olabilirdi. Benzeyen yer almadığı için bu istiare açık istiare. Gülüm, bugün hava çok güzel. Bakın burada kendisine benzetilen gülüm. Burada bir insandan bahsediliyor olabilir. Benzeyene yer verilmediği için bu istiare de açık istiare. Gözüne baktım, çevresindeki oklardan korktum. Bakın oklar kelimesi kendisine benzetilen kirpikler kastedilmiş aslında burada. Fakat benzeyene yer verilmediği için istiaremiz açık istiare oldu. Şimdi kapalı istiareden bahsedeceğiz. Sadece benzeyenle yapılan istiare türümüzdür. Benzetme yönü de bazı örneklerimizde kullanılıyor. Bu istiarede kendisine benzetilen söyleyişteki anlamdan çıkartılabilir. Örneklerimize bakalım. Askerlerimiz kükreyerek saldırdı. Bakın burada askerler aslana benzetilmiş. Benzeyenimiz askerler, kendisine benzetilenimiz aslında aslan olduğunu anlıyoruz. Fakat burada yer verilmediği için kapalı istiare olarak adlandıracağız. Sözlerin yüreğimi delip geçti. Burada sözler oka benzetilmiş fakat kendisine benzetilen yer almadığı için kapalı istiare olarak adlandırılıyor. Yalnızlık süzüldü gözlerinden. Bakın yalnızlık burada bir gözyaşına benzetilmiş fakat kendisine benzetilenle yer verilmediği için sadece benzeyen bulunduğu için kapalı istiare olarak adlandırıyoruz. Teşhis, kişileştirme ise insanlara ait özelliklerin insan dışı varlıklara verilmesidir. Örneklerimize bakalım. Mezarlıkta ağlayan selvileri görünce üzüldüm. Bakın selvi ağaçları normalde ağlamaz. Ağlamak insana mahsus bir özelliktir. Burada insana özgü bir özellik bir ağaca verildiği için teşhis yani kişileştirme olduğunu söylüyoruz. Kuşlar toplanmış sohbet ediyorlardı. Sohbet etmek insanlara özgü bir davranıştır. Burada kuşlara verildiği için teşhis kişileştirme sanatının olduğunu söyleyebiliriz. Bir balina köpek balığını azarlıyordu. Normalde bir balina konuşamaz, köpek balığını azarlayamaz. Bu insanlara özgü bir özelliktir. Bu sebeple burada da teşhis sanatından yararlanılmıştır. İntak sanatında ise insan dışındaki canlı ve cansız varlıkların konuşturulmasına dayanan sanattır. Aslan, burası benim krallığım dedi. Horoz, bana bak kas, canımı sıkmaya başladın. Kas, hadi ya bak şimdi çok korktum. Tilki, Hey beyler, birisi korkmaktan mı bahsetmişti? Bakın burada aslan, horoz, kaz ve tilki konuşuyorlar. Fakat normalde insan dışı varlıklar konuşamaz. İnsanlara özgü bir özelliktir konuşmak. Burada hem teşhisten yararlanılmıştır hem de intak sanatından yararlanılmıştır. Unutmayın ki intak sanatının olduğu her yerde kişileştirme sanatı da bulunmaktadır. Kinayede ise bir söz hem gerçek hem de mecaz anlamı aynı anda kastedilerek kullanılmasıdır. Fakat verilmek istenen mesaj ilk anlamda değil, ikinci anlamda bulunmakta. Örneklerimize bakalım. Hamama giden terler. Normalde de hamama giden kişi sıcak olduğu için terler fakat burada kastedilen anlam ikinci anlamdır. İyi bir işe girmişsen ya da bir işe başlamışsan sıkıntısına da katlanacaksın anlamı vardır. Ya da gülü seven dikenine katlanır derken gerçekten de gülün dikenleri vardır. Güle dokunduğunuz zaman dikenine katlanmak durumundasınız ama burada kastedilen anlam sıkıntıya katlanma, güzel sonuç anlamına gelmektedir. Mehmet eli uzun biridir dediğimizde gerçekten Mehmet kişisinin eli uzun olabilir fakat burada kastedilen eli uzun derken hırsız olduğu anlamına gelmektedir. Mum dibine ışık vermez. Mum gerçekten de dibine ışık vermemektedir. Fakat burada kastedilen ikinci anlamdır. İnsanların uzaklarındaki kişileri kolladıklarını fakat yakınlarına o kadar faydalı olamadıkları anlatılmaktadır. Tevriye birden çok anlamı olan bir sözcüğün ya da bir sözün bir beyit ya da dize içinde yakın anlamını söyleyip uzak anlamını kastetme sanatıdır. Tevriyede anlatılmak istenen gizli tutulmaktadır ve nükte yapılmak için başvurulan bir sanattır. Örneğimize bakalım. Bana Tahir Efendi kelp demiş, iltifatı bu sözle zahirdir. Maliki mezhebim benim zira, itikadımca kelp tahirdir. Nefi burada kelp sözcüğünü köpek anlamında kullanmış fakat Tahir anlamı hem Tahir Efendi'nin ismine hitap etmektedir hem de temiz anlamına gelmektedir. Buradan iki anlam çıkartılıyor. Bana Tahir Efendi köpek demiş. Bu sözle bana iltifat ettiği açıktır. Maliki benim mezhebime göre, itikadımca yani bana göre köpek tahirdir. Ya Tahir Efendi kastedilmiş ya da köpeğin temiz olduğuna vurgu yapılmış. Fakat burada nükteli bir söyleyiş var. Tahir Efendi'ye Nefi köpek demek istemiştir. Baki çemende hayli perişan imiş varak, benzer ki bir şikayeti var rüzgardan. Günümüz Türkçesine çevirelim. Baki bahçede yaprak hayli perişan bir durumdaymış. Rüzgardan bir şikayetinin olduğu sanılıyor. Bakın burada varak sözcüğünün yakın anlamı ağaç yaprağıdır. Uzak anlamında kullanarak şair varalım yanına gidelim anlamını kastetmiştir. Bu sebeple tevriye sanatını kullanmıştır.
Mübalağa yani abartma sanatı düşüncenin daha etkili olması için bir şeyi olduğundan daha fazla ya da daha az anlatma yani küçültme sanatıdır. İçimde ateşler yanıyor örneğinde sıkıntının çokluğunu anlatmak için olayı daha da büyüterek, abartarak anlatmıştır. Onu dünyalar kadar seviyorum örneğinde sevginin büyüklüğü bu şekilde ifade edilmiştir. Şüheda fışkıracak toprağı sıksan şüheda denirken şair çok şehit verildiğini bu şekilde ifade etmiştir. Tenasüp uygunluk sanatında ise aralarında ilgi bulunan iki veya daha fazla sözcük, terim veya deyimi tezat olmaksızın yani karşıtlık olmaksızın bir araya getirme sanatıdır. Okulda öğrenci kalem taşır, defter ve silgi hep yanındadır. Bakın burada okul, öğrenci, kalem, defter ve silgi eğitimle ilgili materyallerdir. Bunlar bir arada verilerek tenasüp sanatından yararlanılmıştır. Sabah akşamı kovalar, arada sessiz öğlen var. Bakın sabah, akşam ve öğlen günün belli bölümleridir. Zaman bakımından birbiriyle ilişkili olduğu için tenasüp sanatından yararlanılmıştır burada. Tecahül-ü arif sanatında ise şair bilinen bir şeyi bilmiyormuş yahut başka bir şekilde biliyormuş gibi yaptığı sanattır. Saçlarına yıldız mı düşmüş senin örneğinde saçların beyazlamasından bahsedilmiş. Bu bilinen bir şeydir fakat bilmiyormuş gibi sorulmuştur tekrar. İnanmıyorum bu elleri nasırlı adam ben miyim derken şair ellerinin nasırlı olduğunu biliyor fakat bilmezlikten gelerek bunu tekrar soruyor. Su insanı boğuyormuş işte örneğinde de şair bildiği bir şeyi bilmezlikten gelmiştir. İstifham ise soru sorma, sorup öğrenme sanatıdır. Şair cevabını bildiği bir sorunu soru şeklinde tekrar ifade eder. Ne kadar yakışıklı olduğumu görmüyor musun? Bakın burada zaten şair kendisine yakışıklı demiş, yakışıklı olduğunun farkında fakat bunu anlamı kuvvetlendirmek için bir daha sormuştur. Bu mahallede kim bana bulaşabilir ki? Kim benden daha hızlı koşabilir ki? Örneklerinde de şair anlatımı kuvvetlendirmek için soru sorma sanatından yararlanmıştır. Mecaz-ı mürsel, ad aktarması ya da diğer bir ismiyle düz değişmecede bir sözün benzetme amacı güdülmeden bir ilgi dolayısıyla başka bir sözün yerine kullanılmasıdır. Mecaz-ı mürselde sanatçı eser, parça bütün, iç dış, yer insan, sebep sonuç, genel özel, somut soyut gibi çeşitli anlam ilişkileri kurulur. Örneklerimize bakalım. Çantaları girişe teslim edin. Giriş derken girişteki görevli ya da görevliler kastedilmiştir. Bugün Elif Şafak'ı okudum derken Elif Şafak'ın kitabı kastedilmiştir. Tabağımı yiyince annem çok sevindi derken tabağın kendisini yemiyor kişi, tabaktaki yiyeceği yemekten bahsetmiştir. Sobayı yaktın mı derken sobanın kendisinden değil, sobanın içindeki odunlardan ve kömürlerden bahsedilmiştir.
Hüsnü talil sanatı ise güzel nedenleme, güzel sebebe bağlama sanatıdır. Anlatıma incelik katmak için şair bilinen bir olayı gerçek sebebinden uzaklaştırarak hayali güzel bir sebebe bağlamaktadır. Örneklerimize bakalım. Seni kıskandığı için güneş dağların ardına kaçtı. Bakın güneş dağların arkasına kaçmaz, gece olduğu için batar. Fakat burada şair kıskançlığı sebep olarak göstermiş. Diken gülü kıskandığı için onu yakınından ayırmıyor. Diken zaten gülün üzerinde olur, yakınındadır. Fakat kıskançlığı sebep olarak göstermiştir. Ay senin yüzünü görebileyim diye bulutların arasından sıyrıldı. Ay zaten normalde hareket halindedir. Fakat burada yüzünü görebilme sebebiyle güzel sebebe bağlanmıştır. Tezat, anlam bakımından birbirine zıt kavramların bir arada kullanılmasıdır. İyi kötü geçinip gidiyoruz işte. Bakın burada iyi ve kötü zıt anlamlı kelimelerine yer verilmiştir. Hem ağlarım hem de gülerim. Ağlamak ve gülmek birbirine zıt kelimelerdir. Bu akşam Güzel ve Çirkin filmini izleyeceğiz. Güzel ve çirkin birbirine zıt anlamlı kelimelerdir. Bu sebeple burada tezat sanatından faydalanılmıştır. Telmih, hatırlatma sanatı ise herkesçe bilinen bir olayı, bir ismi, bir eseri söz içinde işaret ederek hatırlatma sanatıdır. Bu gidişle sonum Ferhat gibi olacak derken Ferhat kelimesiyle Ferhat ve Şirin hikayesi anımsatılmıştır. Benim atalarım dağları delip geçmiş, bu mağaradan mı kurtulamayacağım derken Ergenekon destanı hatırlatılmış. Elindeki sopayı Musa'nın asası mı sandın derken Hazreti Musa'nın denizi yaran asası hatırlatılmıştır. Sultan Süleyman gibi kuşlar ile konuşabilseydim keşke derken Hazreti Süleyman'ın diğer canlılar ile konuşabilmesi hatırlatılmıştır. Tariz, iğneleme ise alay etmek, yermek, iğnelemek maksadıyla söylenen sözün tam tersini kastetmektir. Kısacası sözle itiraz etmek olarak düşünebiliriz. Örneklerimize bakalım. Saçları az ya da hiç olmayan birine sırma saçlım nasılsın demek o durumun tam tersini kastetmektir. Burada tariz sanatından faydalanılmıştır. Maşallah oğlumuz çok zeki. Sadece 2 senede bir sınıf atlıyor derken de bakın oğlunun aslında zeki olmadığı kastedilmiş, tam tersi vurgulanmıştır. İnsanların hayvanlara olan bu engin merhameti devam ederse yakında hayvanların nesli tükenecek. İnsanların hayvanlara karşı merhametsiz olduğu vurgulanmıştır. Söylenen sözün tam tersi kastedilmiştir bu örneklerde. Tekrir sanatında ise anlatımı etkileyici kılmak için belli sözlerin tekrarlanarak kullanılmasıdır. Söz ola kese savaşı, söz ola kestire başı, söz ola avulu aşı, yağ ile bal ede bir söz. Bakın burada söz kelimesi tekrarlanarak kullanılmıştır. Anlatımı etkileyici kılmak istenmiştir. Tekrir sanatından faydalanılmıştır. Derdime derman arardım, derdim bana derman imiş. Burada dert ve derman kelimeleri tekrarlanarak kullanılmıştır. Bir ben var bende, benden içeri, benden içeri derken ben kelimesi tekrarlanarak tekrir sanatından yararlanılmıştır.
Lef-i neşir sanatı ise genellikle bir dizede en az iki şey söyleyerek sondaki dizede bunlarla ilgili benzerlik ve karşıtlıkların verilmesi sanatıdır. Gözlerin alev, duruşun vaha su, biri ısıtıyor, öbürü can veriyor beytinde alev ve ısıtma, su ve can verme ilişkisi kurulmuştur. Tedric ise derecelendirmedir. Söylenecek sözleri anlatımda büyüyen veya küçülen, çoğalan ya da azalan belirli bir sırayla ortaya koyma sanatıdır. Örneklerimize bakalım. Dünya dünyalıktan, ülke ülkelikten, şehir şehirlikten sıkılmışa benziyor. Burada dünya, ülke ve şehir kelimeleri belirli bir sıra içerisinde verilmiştir. Acaba çizme mi alsam ya da bot? Olmazsa bir ayakkabı, belki de bir terlik. Bakın burada çizme, bot, ayakkabı, terlik kelimeleri sıra halinde verilmiştir. Nida ise seslenme sanatıdır. Aşırı duygu ve heyecan anında bir kişiye seslenmek için kullanılan ey, ya, hey, bre ve hey, vay gibi ünlemler kullanılarak yapılan sanattır. Heyt benim aslan yiğidim geliyor. Bakın burada heyt kelimesiyle nida yapılmıştır. Hey bu dağlara yan gele. Bakın burada hey kelimesiyle. Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü derken ey kelimesi kullanılarak nida sanatından yararlanılmıştır. Cinas ise söyleyişleri ve yazılışları bir, anlamları farklı iki sözcüğü bir arada kullanma sanatıdır. Neden kondun abülbül kapımdaki asmaya, ben yarimden ayrılmam götürseler asmaya dörtlüğünde ikinci dizede üzüm asması, son dizede ise idam etme şekli olan asmadan bahsediliyor. Bakın yazılışları aynı fakat anlamları farklı olan sözcükler bir arada kullanılmıştır. Biraderim Beyşehir Gölü yakınlarında sazların içinde saz çalıyordu. Bakın ilk saz kelimesi kamış anlamında kullanılmış fakat ikinci saz kelimesi çalgı aleti anlamında kullanılmıştır. Yazılışları aynı, anlamları farklı olan sözcüklerin bir arada kullanılmasına biz cinas sanatı adını veriyoruz. Aliterasyon, şiirde ard arda gelen mısralarda ünsüz seslerin tekrarlanmasına verilen söz sanatı ismidir. Mahmur mutlu mutluluğun tüm melekleri, mehtaba maviden menevişlerle yüksel. Bakın burada M sesiyle aliterasyon yapılmıştır. Asonans ise şiirde aynı ünlü seslerin tekrarlanmasına verilen addır. Ayağın sakınarak basma aman sultanım, dökülen mey kırılan şişe-i rindan olsun. Bakın burada A ünlüsü sıklıkla tekrar edilmiş, A ünlüsüyle asonans yapılmıştır. Seci ise düz yazıda sözcüklerin kafiyeli olacak şekilde kullanılmasıdır. Özellikle divan edebiyatında kullanılmıştır seci sanatı. Ayrıldım senden, ayırdılar benden. Sevdim seni yeniden, bedenim uzaklaşsa da ruhum ayrılmaz senden. Bakın burada senden, benden, yeniden, senden kelimeleriyle kafiye yapılmıştır. Burada seci sanatından yararlanılmıştır. Burada dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle ödevlerinizi yapmayı unutmayınız.